Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni videomuzda endsWith metodunu işleyeceğiz arkadaşlar. Değişkenlerde endsWith metodu nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Ders 18.html dosyamı oluşturayım. Gerekli olan kodlarımı da çağırdıktan sonra dersimize başlayalım. Yazdım arkadaşlar. Bir yorum satırımı açıyorum ve diyorum ki endsWith diyorum. Bu benim metodum ve ben bunu şimdi size açıklamasını yapacağım. Kendisine verilen parametre doğrultusunda değişken içeriğinin bitiş değerini kontrol ederek boolean, şöyle bunu yine yapalım, mantıksal veri türünde sonucunu şöyle geldim geriye döndürür dedim arkadaşlar. Yorumumu kapattım. Artık örneklendirmeye geçelim. Şimdi arkadaşlar biraz önce starts with metoduna bakmıştık. Bu da endsWith, start with'te başlangıç değeri kontrol ediyordu ve bizim sorduğumuz, yani bununla başlıyorsa bana true ver, başlamıyorsa false değerini ver diyorduk. Bunda da aynı sistem, aynısı, her şey aynı. Sadece diyoruz ki bu değişkenin içindeki metin bununla bitiyor mu? Evetse true, hayırsa false değerini bana geri döndür diye söylüyoruz. Ve cevabımızı da alıyoruz zaten. Şimdi örneklendirelim arkadaşlar. Var metin dedim arkadaşlar. Eşittir. Var metin ne yazalım? Merhaba. Ben Serhat BİLAL, Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Tamam. Çok güzel. Geldim. Şimdi böyle bir metinim var ve ben şimdi bir soru soracağım ve öyle mi değil mi bunun cevabını alacağız. Şöyle yapalım. Var işlem yap. Tanımlayalım o meşhur metodumuzu, meşhur değişkenimizi. Diyelim eşittir metin nokta endsWith diyorum. Parantezimi açıyorum ve diyorum ki yukarıdaki metin ismindeki değişkenin içindeki yazı okuyorumla mı bitiyor? Eğer evetse bana true değerini ver. Hayır değilse bana false değerini ver. Tamam mı? Tamam. O zaman bir de sonucu görmem lazım. Yoksa bilemem. Evet, bu değeri atar true false ama böyle ben gözlerimle bunu göremem. Gözlerimle görebilmem için dokümana yazdırmam lazım. Öyle değil mi? Neyi yazdıracağım? İşlem yapan değişkenimi yazdırmam lazım. Tamam. Çok iyi. Öyleyse geldim masa üstüne.
Açtım. Ders 18 dedim. Bana true döndürdü. Tamam. Çok güzel. True. Demek ki bu okuyorumla başlıyor. Peki şunu bitiyor pardon. Peki şununla bitiyor mu? Şununla, yani yanlış yazdım belki. Yarım yazdım. Ya bir kısmı burada. Mesela şu şurası zaten. Peki bunu true mu döndürür, false mu döndürür? Bakalım. False. Şunu peki okuyorum. Sadece M eksik. Okuyoru var ama M yok. Bakalım. Bununla mı bitiyormuş? Hayır. Bununla bitmiyor diyor. Neyle bitiyor? Bununla bitiyor. Tamı tamına olacak. Bakalım. Şimdi öyle. True. Ve arkadaşlar buna da yazmak istiyorum ki büyük, küçük harf duyarlıdır. Dikkat edilmesi gereken bu. Bakalım. Okuyorum yazacağım. Şöyle yazayım. Okuyorum. Böyle biraz büyük biraz küçük yazdım. Kaydettim. False dedi. Hayır. Bununla bitmiyor dedi. Bununla bitmiyor. Neyle bitiyor? Olması gereken bu diyor. Neyse o. Birebir aynısı. Evet, okuyorumla bitiyor. Peki starts with gibi merhaba ile mi başlıyor? Başlangıç değeri merhaba. Acaba ona bakıyor mu diyelim. Yani çünkü onunla başlıyor. Hayır. Ben sadece neyle bittiğine bakarım diyor. Onun için starts with'i kullanman gerekir. Ben ends with'im diyor arkadaşlar. Bu metotta değişkene böyle uygulanıyordu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.